Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
A good friend, qualities of a good friend.
İngilizce videolarımıza devam ediyoruz. What's in the video? Suphi Hocam.
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu son videomuzda, birinci ünitenin son videosunda A Good Friend başlıklı videoda iyi bir arkadaşın özelliklerinden bahsedeceğiz.
Ne tatlı.
Evet, şimdi arkadaşlar burada böyle e, bir insan kendi arkadaşını tanıtmış. Burada özellikle farklı renkte yazdığımız kelimelere lütfen dikkat ediniz. E, çünkü bunlar genelde e, arkadaşlık konusuyla alakalı bir soru çıkıyorsa ki L G S'de çıkıyor yıllardır. E, genelde bu kelimeler üzerinde e, yoğunlaşılıyor. Lütfen dikkat. Hello, my name is Brad. This is my best friend Roy. Merhaba, benim adım Brad ve bu benim en iyi arkadaşım Roy demiş. We are great buddies. Buddy ne demek?
Hey buddy, dostum gibi bir şey mi? Dost.
Dostum, yani friend, yani mate. Hepsi aynı anlama geliyor arkadaşlar. Biz mükemmel, şahane arkadaşlarız. We usually hang out together. Hang out, takılmak.
Takılmak gibi mi?
Spend time.
Zaman geçirmek.
Vakit geçirmek, zaman geçirmek. We usually hang out together because we get on very well. Çünkü biz get on very well. Get on well iyi geçinmek demek ki bu genelde arkadaşlar sorularda her sene aşağı yukarı çıkan bir kelime. İyi anlaşmak, iyi geçinmek anlamına geliyor. We have a very good friendship.
Hı hı. Biz çok iyi bir arkadaşlığa sahip.
Güzel. We always back up each other. Each other birbirlerini demek. Biz o her zaman birbirimize back up, desteklemek, arka çıkmak anlamına geliyor.
Hı hı hı.
Arka çıkarız. Ne zaman? When we have problems.
Problemlerimiz olduğunda.
When we have challenges. Yani böyle zorluklarla karşılaştığımız zaman demeye çalışıyor.
Hı hı.
I always count on him. Count on güvenmek demek arkadaşlar. Aynı anlama gelen rely on, depend on ve trust gibi kelimeler de var. Onlara da dikkat edin lütfen. Ben her zaman ona güvenirim because he is honest and reliable. Çünkü o dürüst ve reliable.
Dürüst.
Güvenilir. Dürüst demek her söylediği söz doğru olan demek. Güvenilirse seni satmayan, arkandan bıçaklamayan tabiri caizse seni aldatmayan, kandırmayan kimseye de güvenilir deniyor. I tell him things. Ben ona her şeyimden bahsederim, anlatırım. And I know he never shares my secrets. Share secret,
Ve bilirim ki o asla sırlarımı paylaşmaz.
sır paylaşmak. Sırlarımı paylaşmaz. With others. Kim?
Başkalarıyla.
Başkalarıyla. We also share same interest veya similar interest. Aynı ilgileri, benzer ilgileri ve hobileri paylaşırız demek bir sürü ortak yönünün olması anlamına geliyor.
Benzer, evet.
Aynı ilgileri paylaşmak. Aynı ilgileri paylaşmak.
Bunlar önemli ifadeler arkadaşlar. We both. Both her ikimiz de. Her ikisi de. Her ikisi de. We both bizim her ikimiz de. They both onların her ikisi de.
Hı hı.
You both sizin her ikiniz de anlamına geliyor. Hangisinden sonra gelirse onların ikisi de anlamına geliyor. We both enjoy playing online games. Biz ikimiz de online oyunlar oynamaya bayılırız, severiz. Swimming and camping. Aynı zamanda yüzmeyi ve e, kamp yapmayı da seviyorlarmış. I mean demek istediğim şu ki mean demek anlamına gelmek, manaya gelmek, kastetmek demek. Şunu kastediyorum. We have lots of things in common. Have something in common.
Ortak düşünceler.
Ortak bir şeylere. Buradaki thing K ile yazılsaydı düşünce olabilirdi. Thing G ile yazıldığı zaman şey oluyor.
Ortak şey. Şey.
Ortak bir şeylere sahip olmak. Ortak bir şeylere sahip olmak. Yani söylemek istediği şey buymuş. Özellikle vurguladığımız yerlere lütfen dikkat ediniz. Evet. Şimdi deminki önemli kelimeleri vurgulamıştık. Buddy neydi?
Evet.
Buddy karşıdakilerle eşleştirmeye çalışacağız. Buddy ne?
Dost, arkadaş. Good friend.
Good friend. Güzel. Böyle de eşleştirebiliriz. Birin yanına C de yazabiliriz. Honest neydi?
A person who always tells the truth olabilir gibi.
Oldu bile.
<laughs>
Ne diyor?
Ee, do- daima doğruları söyleyen kişi.
Kişi. Güzel. O zaman ikiye H yazdık bile. üç. Reliable.
Reliable. Ee, evet, bu değil, bu değil. Şu olabilir sanki.
Trustworthy.
Trustworthy.
Trust güvenmek demek.
Güven.
Worth de hak etmek demek. Kendine güvenilmeyi hak eden kişi. Yani güvenilir.
Güvenilir.
Baktığım zaman üç ile de E eşleştiriyorum. Şimdi Nagihan dikkat. To, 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 to ile başlamış. Geri kalanlarının hepsi to, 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 to. Şimdi artık önümüzdeki seneden itibaren sekizinci sınıftan dokuzuncu sınıfa geçtikleri zaman e, öğrencilerden lisedeki hocaları muhtemelen şey isteyecektir.
Tu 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 tu.
Çocuklar İngilizce'de İngilizceye sözlük getirin diyeceklerdir. Niye? Çünkü ellerindeki Türkçeden İngilizce olan küçük basit sözlükler artık yeterli olmayacaktır.
Hı, evet.
Bazen bir kelimenin birden fazla, ha yani hem isim anlamının hem fiil anlamının olduğunu görecekler. E, fiil anlamlarının hepsinin başına bakacaklar ki to var. Çünkü bir kelimenin önünde to varsa bilin ki devamındaki kelime fiildir. Mesela water hem su demek hem de sulamak demek.
Hı hı.
Back hem e, arka geri demek, hani insanın yön anlamında sırtı, arkası, gerisi, hem de back desteklemek demek, yedeklemek anlamına falan da geliyor. Store mesela depo demek, aynı zamanda depolamak demek gibi bir kelimenin hem isim hem fiil hali olabilir. Siz to ile başlayan haline baktığınız zaman bilin ki o hali fiil halidir. O zaman to hang out ne demek?
Takılmak.
Takılmak. Demek ki onun karşı taraftan bir karşılığı olması lazım. Takılmak.
Ee, to spend time together. Birlikte zaman geçirmek.
Şahane. O zaman dörde hemen dört G hızında devam ediyoruz.
Ne kadar çabuk buluyorum.
Devam edelim. Evet, to get on well.
<laughs>
Neydi get on well?
Ee, get on well, iyi geçinmek.
Geçinmek. İyi geçinmek. İyi anlaşmak.
O da to have a good relationship olabilir.
Evet, iyi bir arkadaşlığa sahip olmak baktığın zaman. Biz onunla iyi geçiniyoruz demek. Onunla iyi bir dostluğumuz var demek. To back someone up. Burada someone yerine birine ne yapmak?
Birine arka çıkmak.
Arka çıkmak. Buraya Ali gelebilir, Ahmet gelebilir, işte my best friend gelebilir. İşte I back her up. Ben onu destekliyorum anlamına geldiğinden dolayı desteklemek.
To support someone.
Support da yine desteklemek demek.
Evet.
Dolayısıyla hemen buldun. Nagihan, senden de bir şey kaçmıyor. Bravo. To count on someone yine
Kaçmaz. Ee, birine yine mm, güvenmek.
güvenmek. O zaman kopya vermiş oldum.
<laughs> Kopya çektim. <laughs> Birine güvenmekse zaten ne kaldı?
Evet.
To have a good relationship. To spend time. Aa, to trust.
To trust. Arada kaldı o.
Evet, göremedim.
yedi D. Güzel. Son olarak to have something in common. Biriyle ortak bir şeylere sahip olmak demek.
Hı hı.
Onunla
O da artık.
A.
Evet.
To have same interest. Yani benzer ilgilere, interest and ilgilere sahip olmak anlamına geliyor.
Benzer.
Bu kelimelerin eş anlamlısıyla bilmeniz sizin için faydalı olabilir. Tabii ben de kağıdı açabilirsem daha güzel olacak.
Evet, aldım.
Evet. Şimdi gelelim metinle alakalı sorulara. Demin vardı ya en başta.
Evet.
Evet, oraya istersen tekrar kağıdı ön tarafta tut ki.
Bu metin.
Evet, bu metin. Metin bu.
<laughs>
Metin kim? Metin!
Of. <laughs>
Diye devam ediyor. Do Brad and Roy often argue? Argue, argüman nedir? Tartışmak. Do Brad and Roy often argue?
Sıklıkla tartışma. Hayır, çok yakın arkadaşlar tartışmıyorlar.
Hayır. Brad ve Roy sık sık tartışırlar mı?
No, they don't.
No. Onlar they do not veya kısaca don't dedi Nagihan. Bravo Nagihan. Why? Why does Brad trust Roy?
Niçin? Niçin Brad Roy'a güveniyor?
Niçin Roy güveniyor?
Çünkü o güvenilir biri.
Çünkü nasıl bir insandı? Hop, yine kopya verdim.
Honest and reliable.
Because
He's
he is honest
and reliable.
and reliable. Dürüst ve güvenilir bir insan. Do they support each other? Each other neydi?
Birlik.
Birbirlerine. Each her biri demek, other diğerine. Yani her biri bir diğerine. Mesela ben sana güvenirim, sen de bana güveniyorsun. Birbirimize güvenmiş oluyoruz.
Hı hı.
Do they support each other in times of trouble? Trouble sıkıntılı zamanlarda. Hani başı beladayken birbirlerine destek çıkarlar mı?
Evet. Yes, they do.
Yes, they do. What are their common? Common ortak demek.
Ortak.
What are their ortak hobileri nelerdi?
Ortak hobileri onların. Ee, kampta
Getirsene, getirsene. Bak bak bak. Bunu nereden anlayacağız biliyor musun? We both dedi ya, biz ikimiz de.
Heh, her ikisi de.
Orası süper bir ipucu aslında baktığın zaman.
Play online games, swim, camp.
They both They both like.
Onlar vardı.
Onların ikisi de sever diye başlayalım. Camping miydi? Neydi?
Evet, camping, swimming.
Camping, swimming
Bir de online oyunları seviyorlardı.
and online games diyelim. Playing online games de olabilir. Yer kalmadığı için online games gibi bitiriyorum. Güzel.
Ama böyle de olur.
Common ortak demek arkadaşlar. Bunun karşılığı olarak da both, her ikisi de kelimesi ona denk gelen bir kelime. Lütfen bu ince ince verdiğimiz e, tüyoları zihninizde tutunuz. Buyurun.
Fill in the blanks.
Fill in the blanks etkinliği var. Arkadaşlar, buradaki kelimeleri kullanarak boşlukları dolduracağız. Carol is my blah blah. We get on very well. Yine we get on very well.
Biz çok iyiyiz diyorsa best friend.
Çok iyi anlaşıyoruz. Best friends olabilir.
Carol is my best friend olabilir.
Güzel. Ama evet, best friend.
Buddies de varmış ama buddies de olabilir ama o çoğul, evet.
Ama buddies çoğul. Şöyle. Yani biz iyi arkadaşlarız olsaydı eyvallah. Best friend. Evet.
It's warm and sunny. Havadan bahsediyor galiba. Güneşli güzel bir havadan bahsediyor. Let's, hadi bir şey yapalım diyecek. Olmaz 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 olmaz.
Let's
Olur. Go for a walk.
Let's go for a walk.
Yürüyüşe gitmek.
Hadi gel bir yürüyüşe çıkalım demiş. Evet. We have a pajama party today. Would you like to come for pajama party?
For. Pijama, bugün pijama partisi e, varmış.
Hı hı. Hı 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 hı.
Would you like to come for e, buddies?
Pijama partisinde genelde ne olur?
Secret sleepover.
Sleepover değil mi? Yatıya kalırsın.
Evet.
Yani hani böyle saat on ikiden sonra hadi bakalım pijamalarını al git demezsin. Orada yatıya kalırsın.
Demem.
Dolayısıyla sleepover, yatıya kalmak demek. I have a lot of. Şimdi a lot of çok olduğuna göre buddies.
Bu sefer artık buddies. <laughs>
I have a lot of buddies but only one best friend. Ama
Çok e, arkadaşım var ama bir tane en iyi.
en iyi bir tanedir genelde. I don't share my with anyone else because I don't blah blah anybody.
Secret.
I don't.
Sırlarımı paylaşmam herhangi biriyle.
Hı hı. Hı hı.
Sırlarımı paylaşmam çünkü I don't, hiç kimseye güvenmiyorum.
Güzel.
Trust.
Güzel. Trust. Hiç kimseye güvenmiyorum demiş. Güvenin arkadaşlar. İnsanlar hayatta güvenilecek illaki birileri bulursunuz. Geldim personal traits. Personal traits kişisel özellikler demek. Hani iyi bir arkadaşın özelliklerinden bahsettik ya. Bir de iyi bir arkadaşa ait olmayan özelliklerden de bahsedeceğiz.
Hmm.
Burada biraz zor bir ke- zor kelimeler var ama senin bildiklerin de var.
Evet.
Honest'ı biliyorsun.
Dürüst.
Dürüst. Jealous ne?
Jealous. Bilemedim.
Kıskanç. Bunlar iyi arkadaşın çok özellikleri değil. Çünkü boğmamak lazım. Understanding, anlayışlı.
Anlayışlı.
Tactful, ince ruhlu. Yani böyle düşünceli. Mesela hiç beklemediğin bir günde canı sıkkın olduğu zaman arkadaşın böyle çıkıp geliyor, seni böyle mutlu ediyor. Ya da ne bileyim, aynen öyle.
Çikolata alıp geliyor.
Ya da ne bileyim böyle e, doğum günlerini falan hiç unutmuyor. Hepsine böyle ince ince ufak ufak hediyeler gönderiyor. Bunlar ince ruhlu insanlar diyoruz. Sneaky. Hmm.
Hmm.
Sinsi. Yılan dersin ya. Evet.
Ha, yılan zaten değil mi?
Generous. Evet.
Şey, snake.
Snake o.
Snake.
Snake, sneaky snake değil mi?
Benziyor da evet.
Sinsi oradan aklımızda kalabilir. Generous.
Bu cömert.
Cömert. Güzel. Self-centered.
Bu bencildi ya.
Ben bencil, ben merkezci aslında.
Evet, self, selfie'den falan aklımıza geliyordu.
Ha, değil mi? Kendi resmini kendin çekiyorsun. Self-centered, ben merkezi yani bencil. Sürekli her şeyin odağında kendi var. Bad-tempered, kötü niyetli.
Kötü niyetli gibi mi?
Aynen, kötü huylu. Davranışları herkesi rahatsız eden. Adventurous.
Böyle macera perest gibi bir şey.
Aynen öyle. Macera perest, maceracı gibi diyebilirsin. Evet. Mean. Bu mean'in kötü bir anlamı var.
Öyle mi?
Ahlaksız demek.
<laughs>
Evet. Ahlaksız, terbiyesiz, alçak, artık ne dersen. <laughs> Kötü bir anlamı var arkadaşlar.
Evet, kötü.
Mean. Bazı yerlerde cimri anlamı da geçiyor arkadaşlar ama daha çok böyle ahlaksız demek. Ha öğretmenim, I mean, what do you mean? O fiil halinde ne demek istiyorsun? Ne manaya geliyor anlamı var ama burada sıfat olarak kullandığımızda ahlaksız demek.
Evet, tamam.
Caring, care.
Um, ilgili.
İlgili, ilgilenen kişi anlamına geliyor.
Heh,
Fair, hani fair play vardır ya oyunlarda. Adil, adaletli.
tamam.
Loyal, sadık. Bu bölümde de gayet başarılısın Nagihan, bravo.
Evet, çok iyiyim.
Helpful, hmm, yardımsever.
Yardımsever.
Güzel. Stubborn,
Ay bunu biliyordum ya. Stop. İnatçı mıydı? Heh, evet.
inatçı, güzel. Evet, bakmadan söyledi arkadaşlar. Ben şahidim. Evet, amusing,
Hatırlayamadım.
eğlenceli. Determined, kararlı.
Ka- evet.
Yani hani e, Atatürk'ü düşün. Nasıl bir liderdi? Kararlı bir lider değil mi? Hani zorluklar karşısında yılmadan inandığı doğrultuda hedefe yürümeye e, devam eden kişi anlamına geliyor.
Hı hı.
Arrogant, kibirli. Hani böyle burnu havada, hiç kimseyi kendini, herkes, kendisini herkesten yukarıda gören, kimseyi beğenmeyen.
Evet, evet.
Aggressive zaten belli.
Agresif.
Agresif, gergin, öfkeli, çabuk kızan. Unreliable. Reliable neydi? Güvenilir. Un geldiği zaman da güvenilmez.
Güvenilmez.
İnsanlara unreliable diyoruz. Bunları arkadaşlar anlamlarını bilmemiz e, önemli. E, a good friend is honest, uh, caring, loyal, fair, tactful, helpful.
Caring. Helpful.
Yani iyi bir dostun e, sahip olması gereken özellikler de burada, sahip olmaması gereken özellikler de burada verilmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi positive qualities, negative qualities. Burada şimdi biz sıfatları e, yani artı yani olumlu özellikler ve olumsuz özellikler olarak grupla, gruplayalım bakalım. Honest.
Dürüst, pozitif.
O zaman pozitif. Buraya hemen yazdım bile. Jealous neydi?
Kıskançtı, negatif.
Hmm, yılan.
Understanding, anlayışlı.
Anlayışlı neydi o?
Anlayışlı şey, pozitif.
Understanding. Evet.
Sneaky, sinsi, yılan.
Sinsi yılan değil mi? Sneaky de kötü. Generous.
Cömert, pozitif.
Ne yaptık biz? Bir, bir o tarafa bir o tarafa mı attık?
<laughs>
Generous. Self-centered.
Bencil.
Bencil.
Evet. Loyal.
Sadık, pozitif.
Güzel.
Helpful da pozitif, yardımsever.
Hı hı. Hı hı.
Stubborn, inatçı, hmm, negatif.
Hı hı. Evet.
Unreliable da güvenilmez.
Bu da yine bu tarafa arkadaşlar. Unreliable.
Ben pozitife de bir tane ekleyip hemen onun reliable, güvenilir.
Ekle bakalım. Güzel. Bir de bence iyi bir arkadaşın el yazısının da güzel olması lazım. <laughs> Benim gibi el yazısı berbat olan arkadaşları bırakın. Çünkü sınavda size kopya veremezler diyormuşum. Evet. Qualities of a good friend. İyi bir arkadaşın quality'si yani kalitesi, özellikleri. A good friend is. İyi bir arkadaş nedir? Honest'tir.
Dürüst.
Açıklamasında cümlelerde nasıl görürsünüz? Never tells you lie.
Asla yalan söylemez.
Söylemez. A good friend is reliable. İyi bir arkadaş güvenilirdir.
Güvenilir.
Never shares your secrets with others.
Sırlarını başkalarıyla paylaşmaz asla.
A good friend is loyal.
Never cheats you.
Sadık değil mi?
Sadık.
Never cheats you. Asla seni cheat normalde hile demek, kopya çekmek demek. Burada ama asla anlamı aldatmak demek. Asla seni aldatmaz, seni kandırmaz, arkandan iş çevirmez.
Kandırmaz, evet.
A good friend is helpful. Always helps you.
Yardımsever. Daima yardım eder.
A good friend is supportive.
Supportive, destekleyici.
Destekleyicidir değil mi? Always backs you up.
O da aynı anlamda.
Her zaman sana destek olur, arka çıkar değil mi?
Arkana, evet, arka çıkar.
Gördüğün gibi böyle cici yeni arkadaşlar burada.
<laughs>
A good friend is generous. Cömerttir. Shares with you. Seninle paylaşır değil mi?
Paylaşım, evet paylaşım.
Yani hani ben mesela sende bin lira var, bende beş lira var. Hani bu iyi arkadaşlık böyle olmaz Nagihan'cığım.
<laughs> Aklıma yemeğini paylaşmak falan gelmişti hocam.
Bunu paylaşmamız lazım. Evet, güzel. <laughs> Güzel. Niyeyse bir anda para geldi aklıma.
<laughs>
Tactful. Güzel. İnce ruhlu demek. A good friend is tactful. A good friend is thoughtful, not selfish.
Düşünceli
Düşüncelidir, bencil değildir.
değildir.
Asla bencil değildir. Seni de düşünür. Bu da iyi bir arkadaşın açıklamalarıyla gördük arkadaşlar.
Açıklamalarıyla gördük.
Şimdi burada bahsedilen hangisi olabilir? A, B, C, D'den doğru olanı seçeceğiz.
E, F, G, H, I, J, K.
Mark always thinks of himself and never cares others.
Aa, olmaz ama Mark öyle. Mark daima kendisini düşünür ve asla başkalarını umursamaz.
Ne diyor? O zaman
Olmaz öyle şey. Self-centered.
Marka da var ya, Allah bildiği gibi yapsın. Ben de başka bir şey demiyorum yani.
Evet ya.
Self-centered, ben merkezidir bence de.
Mark, kendini bir an önce toparlaman dileğiyle.
Bir lütfen kendin artık lütfen rica edeceğim kendine gel. Sally likes taking risks
Risk al- almayı sever.
and trying different sports.
Farklı sporlar dener.
She is
Maceracı, adventurous.
adventurous, o macera perest bir insandır. My flatmate Sam is a blah blah person. He never gives up. Give up ne?
Vermek ama pes, hem birlikte olunca give up, bırakmak.
Yani give up aslında vermek değil. Give up pes etmek. Yani bırakmak. Hı hı. Pes etmek, bırakmak anlamına geliyor. Asla bırakmaz. Even if olsa bile, even if he faces challenges. Yani zorluklarla karşılaşsa bile, yüzleşse bile asla pes etmeyen insan nasıl bir insandır?
Atatürk örneğini vermiştim.
Hmm, determined.
Determined yani kararlı bir insandır, değil mi?
Determined. Evet.
Yani e, önüne koyduğu hedef doğrultusunda durmadan çalışmaya devam eder. Zorluklarla karşılaşsa bile diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar A. Determined, kararlı. Şimdi geldim artık e, bu sorular tamamen sana.
Aa.
Who is your best friend? Diğerleri muhtemelen <laughs> Nagihan yapacaklardır ama who is your best friend?
Hmm. <laughs> Ben hiç
What is his ya da her name?
Ee, benim en yakın arkadaşım kendim.
Hadi bakalım.
<laughs> Öyle diyebiliyor muyuz?
Ya hayır, kurtarmak yok. İlla bir arkadaşların bir papaz edeceğim ben seni. Hadi bakalım. Who is your best friend? En iyi arkadaşın kim? Adı ne?
En iyi arkadaşım kedim.
Evet.
<laughs>
Ama şimdi karakterinden falan bahsedeceğiz. Hadi bakalım.
Var, karakteri var hocam.
<laughs> Hayır, ben karaktersiz demek istemedim.
<laughs> Bencil mesela.
Tamam, bir insandan bahsedelim lütfen. Hadi bakalım.
Tamam. My best friend is
Hı hı. My best friend is Nalan.
Nagihan diyelim biz. Biri benim için söylüyor olsun. <laughs>
Tamam Nagihan. O zaman seni daha fazla bu topu atmayacağım ve Nagihan. Evet, my best friend is Nagihan. What is she like?
She
Nasıl? What is she like? O what ve like sorusu ne gibi bir insan olduğunu gösteriyor. Yani karakter açısından nasıl bir insan?
Hı hı. She is.
Hı hı.
Ay şimdi de kendimi övüyor gibi olacağım.
Ya ben sana dedim, başkasını seçseydin şimdi ne güzel olacaktı bak.
<laughs> She is honest,
O nasıl bir insan? Mesela kopya çekip honest. Aman Allah'ım. Dürüst.
adventurous.
Adventurous.
Eee, sonra
And diye bir tane daha söyleyelim.
and loyal, helpful.
Loyal değil mi? Sadıktır. Helpful. Tamam.
Hep bütün iyi şeyleri yazabilirsiniz hocam.
Evet, güzel. <laughs> Ama geçen gün yalanını ortaya çıkarttın.
<laughs> Aa,
<laughs> Devam edelim. Why is she your best friend? Neden senin en iyi arkadaşın?
because
Hı hı.
she is hmm, because she is always ya, daima başkalarına yardım eder gibi bir şey desek mi?
Hı hı.
Ya da direkt sıfat olarak mı söyleyelim?
Tamam, sıfat olarak söyle hadi. Nasıl bir insan? Çünkü cömerttir, değil mi? Yani cömert insanlar arkadaşın olsun istersin.
Olabilir.
Evet, because she is.
Ben şuradan kendime güzel şeyler seçeyim şöyle yazdıklarımızın içinden.
Hadi bakalım, güzel sıfatlar seç. Hı hı. Aslında <laughs> ben başka şeyler, bad tempered, kötü.
<laughs> Eğlenceli diyelim.
Amusing, güzel. Hı hı.
And helpful.
And helpful diyelim. İyi bir arkadaşta olması gereken özellikler eğlence, değil mi? Sürekli sıkıcı, sizi ruhunuzu karartan bir insana ne kadar sürdürebilirsiniz?
Evet.
How do you spend your time together? Spend time, vakit geçirmek.
Vakit geçirmek.
Zamanınızı nasıl vakit geçirirsiniz? Biz e, birlikte diye bitirebiliriz. Together'la bitirebiliriz ya da biz işte e, beraber. Bağlayalım bakalım.
Ee, birlikte nasıl? O zaman burada e, biz diye mi?
We
We e,
dışarı çıkarız, eğleniriz.
hmm, mesela
We Nagihan'la nasıl zaman geçiriyorsunuz? Na Sayın Nagihan, Nagihan'la nasıl zaman geçiriyorsun?
<laughs> Nagihan'la nasıl zaman geçiriyorum? Yemek, çamaşır, bulaşık diye.
Günlük ihtiyaçlar diye.
<laughs>
Evet. Hayatta kalıyorum sadece.
Mesela ım, kahve içmeye gideriz.
We have fun, eğleniriz and hang out diyelim together.
Eğleniriz. Ha, takılırız.
Arkadaşlar, ee, Nagihan Hoca'nın iyi bir örnek olmadı ama siz kendi arkadaşlarınızla nasıl zaman geçirdiğinizi, arkadaşınızın özelliklerini ve adını yorum olarak videomuzun altına yazarsanız biz de onları okuyup, evet arkadaşlar, siz düzgün düzgün cümlelerle my best friend's name is atıyorum Kemal.
Beni utandırın. <laughs>
He is honest, reliable and understanding. He is my best friend because I trust him. We spend time together, we have fun ya da we play uh, blah blah, we play basketball after school and we have fun gibi neler yaptığınızı, arkadaşlarınızın adını dediğim gibi nasıl karaktere sahip olduğunu, neden en iyi arkadaşınız olduğunu ve nasıl vakit geçirdiğinizi videomuzun altına yorum olarak yazarsanız Nagihan Hoca da belki utanır okurken.
Hı hı.
<laughs> Ona biz takılıp takılıp dururuz arkadaşlar.
Tamam, ben bu sayfayı alıp düzgününü doldurayım içeride.
Tamam.
<laughs> Bu videomuz bu kadar.
Ee, evet. Bu videomuz bu kadar ve bu sayede arkadaşlar Friendship ünitesinin son videosunu bitirmiş oluyoruz.
Gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ee, gelecek videolarda aynen öyle arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın. Bye bye.